Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size kutu açılımı yapıyoruz. Şöyle Hello Kitty'li büyük bir lollipop.
Şimdi arkadaşlar şöyle bekleyin arkadaşlar.
Açıyoruz şöyle.
Arkadaşlar biz açtık.
Açtık.
Benim lila çıktı.
Benim yeşil çıktı. Yani fıstık rengi gibi.
Arkadaşlar peki benimkinin içinden saç çıktı bir de. Görüyor musunuz bilmiyorum ama saç çıktı.
Benimki şöyle tertemiz.
Şimdi arkadaşlar
Benim burası kırık çıktı.
seninkinin de arkadaşlar acaba içinde ne var çok merak ediyorum. Bir bakın içine.
Ben de göstereyim.
Görüyor musun?
Kuromi gördüm.
Şimdi arkadaşlar açacağız.
Kanka benimkinin içi gözüküyor.
Benimki
Neyse. Benimkinin deliği gitmiş.
Şimdi arkadaşlar aa, ilk kim açsın?
Ben. <laughs>
Şimdi el, ilk elin açıyor. Elin yüzünü göstermeden aç. Yardım. Aa. <laughs> Şimdi arkadaşlar içinden
Şöyle arkadaşlar bir tane kalıp var. Oyun hamuru kalıbı.
bunu açmadım.
Sonra bir tane daha çilekli oyun hamuru kalıbımız var. Sonra şöyle ne olduğunu anlamadığım bir halka kanka sığmıyor ki.
Bileklik herhalde.
Kime yapmışlarsa. Şöyle bir şey var. Bir de bir de şunlar şunları takmak için şöyle iki tane figürümüz var.
Şu. Şunlar takılmak için. Göster iyice.
Sonra ne be?
Şöyle.
Şöyle dört tane sticker'ımız var.
Sticker sana.
Sonra şöyle Legomuz var.
Sanırım o araba.
Sonra şöyle pembiş bir
Tek tekerleği kırık.
peki bu tek tekerli kırık olması şaka mı? Neyse şöyle bir pembiş arabamız var.
Şunları da göster işte ama.
Sonra şöyle bir tane daha bir kalıbımız var. Tam ne olduğunu tam olarak anlamadım.
Kuş herhalde. Ya da yaprak. Yaprak.
Sonra şöyle bir çöpümüz var.
Yaprak arkadaşlar. O çöp kanka. O içinden çıkmadı.
Ee, kanka sonra şöyle bir şeyimiz var.
Kanka o şeyden çıkmadı. Onları göster ikisini.
Evet doğru kanka. Şöyle kalıbımızda başka bir şey var.
Ya kanka şu ikisini.
Evet kanka, kanka böyle şeyimiz var.
Kanka. Umurumuz. Oh, kırdım.
Arkadaşlar şöyle, <laughs> şöyle oyun hamurumuz var.
Kırmamışım. Tamam. <laughs>
A S M R'li. Neyse sonra şöyle bir
Lollipop'u göstersene. Kanka niye ya?
lollipopumuz var.
Arkadaşlar şimdi benimkini açalım.
Bantlamışlar kanka.
Ya bantlamışlar ya böyle gıcık. Kanka yüzünü göster. Kanka. Ya kanka biz bu kanalda böyle şeyler yapmıyoruz. Şekilde kayarsan. Evet arkadaşlar.
Oha seninki çok güzel.
Arkadaşlar benimki bildiğiniz şöyle paketten çıktı. Hop.
Kanka çok güzel seninki.
Açıyorum kanka, yüzünü gösterme. Hatta sen biraz kayar mısın? Benim sıram. Benim sıramı giyme.
Yerim sana ne?
Ya kanka ya. Yapma ya.
O sırada saçlarımız uzun.
Kanka çekilir misin? Ay bismillah.
Arkadaşlar oval bir kalıp. Tam olarak ne olduğunu nota mı?
Düdük.
Elin alaka. Şöyle yunuslu bir kalıbımız var.
Bu ikisi birleşiyor olabilir mi?
Aa! Yok kanka birleşmiyordur, abartma. Şöyle yapıyoruz herhalde. Şunu şöyle yapıp at- Le alayım.
Kanka çeneni göster.
Arkadaşlar abartma kankacığım.
Seninkiyle benimki aynı mı?
Kanka çekilir misin? Bir de dur.
Neymiş?
Şöyle bir tane de ikimiz var. Üç olsa daha güzel olmuş. Ya da dört olsa daha güzel olurmuş. Sonra bunun ne olduğunu pek anlamadım. Sanırım kaykay ama tekerlekleri olmaması.
Kanka. Ben bunu istemedim ama bir daha açılış yapmayacağım.
Lan bu ne? Bu ne? Kanka bu ne?
Kanka o sanırım şöyle bir şey.
He kanka birleştirmelik ver.
Hayır kanka hayır.
Kanka ver.
Nerede? Kanka hayır o şey. Ama kanka ben bunu biliyorum. Seni dövmek için bir aparat.
Kanka abart.
Saçlar. Saçlar.
Kanka yapmasana da.
Kanka yüzümü tıktı sen.
Yapma. Bu ne lan? Aa kanka dur anladım.
Lan kanka.
Bunu şöyle şuralara takacağız.
Kanka onu nasıl sıkacak mıyız?
Kanka çekilir misin?
Bak seninkiler çok güzel ya.
Şöyle bir oyun hamurumuz var. Ben hiç sevmedim ama.
Kanka senin bir tane figürün var, benim iki.
Ama ikincisinin altı yok. Şöyle bir tane tatlış figür. Lollipop. Şunları göstermiş miydim? Böyle.
Bir de oyun hamurumuz var arkadaşlar.
Arkadaşlar ama ben bunların ne, ne halt yediğini anlamadım.
Aman arkadaşlar hadi görüşürüz. Aa ya da oynayalım mı? Kanka.
Görüşürüz.